Merhaba arkadaşlar, tekrardan kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda yeni sürüm, yeni etkinlikler ve yeni görevler nelermiş? Onlara bir bakalım arkadaşlar. Hem Kabam'ın bir yazdıklarına bakalım, hem de aslında bize ne söylemeye çalışıyor. Ona da bir ufaktan başlayalım arkadaşlar. Hadi bakalım. Burada demiş ki, oyunculara demiş ki tuhaf bir hücreden zar zor kaçan Tigra ve Hitmonkey. Yani bunlar bizim artık arkadaşlar bu ayki yeni karakterlerimiz. Takipçilerini sallamak ve arkasında kimin kilitli olduğunu bulmak için güçlerini birleştirmek zorundaymış. Takip edilen esaret durumlarını araştırmaya başlarlar. Keşfettikleri şey birisinin telleri gölgelerden çekmesiyle oyunda daha büyük bir komplo olduğunu ortaya çıkartırmış. Abi ne oyunmuş ne komplomuş. beş yıldır böyle senaryoyu bir oraya bağlıyor. Neyse dur bakalım. Kedi benzeri refleksler ve suikastçiler kurnazlıkta. Etkinlik görevinde arkadaşlar Samuray'ın yolculuğu üç Haziran'da başlıyormuş. üç Haziran günü artık bizlerle beraber olacakmış arkadaşlar. Burada ne varmış? Her şey incelik ve beceri ile ilgiliymiş. <laughs> Mesela bu yazı beni çok güldürdü. Umarız hayvanları beğenirsiniz. Çünkü bu iki ölümcül yaratık yarışmaya giriyor. Yani aslında oyunu düşünüyorum. Tabii ki hayvan karakterler de gelebilir. Aslında bir sıkıntı yok ama yani oyuncuların şu anda beklentisi çok daha başka olunca, başka tarzda karakterler olunca böyle çok fazla bilinmeyen Tigra, Hitmonkey gibi, yani çok bir de çok arka arkaya geldi işte Sincap Kız, işte Köstebek Adam gibi çok fazla hayvan bahçesine döndü ortalık. Neyse dur bakalım. Bu zarif küçük adam, yani maymundan bahsediyor. Kabilesi kaçak bir suikastçı, yani bir kabilesini bir, birileri gıdıklıyor abi, öldürüyorlar. Bu da intikam yemini ediyor arkadaşlar. Yine şampiyonlarla ilgili özelliklerini ayrı bir videoda bakacağım arkadaşlar. Şöyle gelelim. Yani bir aylık maceramız geliyor. Klasik ama gördüğüm kadarıyla aylık macerada şövalye zorluk seviyesi yine yok. Yani ee, yine yine koleksiyoncunun parçası olmayan var. Yani yine basit bir durum olacak gibi gözüküyor arkadaşlar. Yeni bir, tabii ki artık alışık olduğumuz üzere aylık maceranın yanında bir de arkadaşlar etkinlik geliyor. Mesela bu ayı saymazsak bundan önceki iki ay gerçekten çok güzeldi. Çok güzeldi. İşte Malman macerası olsun, Köstebek Adamın Hazinesi olsun. Ondan sonra tarafını seç bölümü olsun. Bunlar çok güzeldi. Ama bu ayki biraz daha şans odaklı olduğu için ve tabii ki Kabam'ın oranları da biraz düşük olduğu için arkadaşlar bence çok da güzel değildi aslında. Bu sefer gelecek olan şey yine Modok Oteli tarzında.
Modok Otel, Modok otelini kurmasından bu yana deneysel şampiyonlar üzerinde yorulmadan çalışıyor. Ama otel kreasyonlarının yaşayacağı bir yer değil. Bu yüzden onları özgürce koşmak için gizli bir adaya gönderiyor. Bu sefer de sanki yani Modok Otel değil de Modok Adası gibi bir yere gidiyoruz abi bu sefer. Fakat sistem biraz daha farklı arkadaşlar. Sınıflar önemli burada. Yani sınıf bazında yollar seçeceğiz. Şimdi Modok'un işçilerinin meyvelerini toplama zamanı geldi ve Modok'un çalışması için bazı örnekleri toplamak oyunculara kalmış diyor. Artık Kabam da diyor ki ister girin ister girmeyin diyor. Özel oturum açma takviminden, yani yeni bir takvim geliyor arkadaşlar. Bu takvimden e, oturum açacağız. E, oturumu açtığımızda bu takvimden arkadaşlar e, örnek toplayıcı alacağız ve bunlarla maceralara gireceğiz. Bunları kullanarak Doktor Adası Modok görevlerine girin. Yani bu ayki görevin adı Doktor Modok Adası. Görevlerine girin ve altı sınıfla ilgili yoldan birini seçin. Yani gireceğiniz abi yollara bakıyorsunuz. altı tane işte karakter, e, sınıfın olduğu yol var. Artık canın hangisini seçerse. Yoldaki her kavga tamamen rastgele buff'lara sahip olacak. Yani rastgele artık e, karolarına belli özellik olacak ama rastgele olacak. Hatırlayın mesela bizim zar atma diye bir şeyimiz vardı yine Modok'la ilgili bölümde. Giriyorsun yola, işte bakıyorsun, eğer beğenmezsen zarla değiştirebiliyordum. İşte sekiz tane veya on tane zar alabiliyorduk altınlarla. Buff kombinasyonunu beğenmediyseniz seti bir buff randomizerle, yani değiştirmeyle, yani karoları değiştirme taşıyla veya işte yine zarıyla tekrar kaydedebilir veya buff'ı kaldırmak için yeni bilmem neler kullanabilirsiniz arkadaşlar. Yani buff siliciler de varmış bu sefer. Hem, hem buff'ları değiştirebiliyorsunuz. Yani rakibin üzerindeki karoları değiştirebiliyorsunuz arkadaşlar. Hem de isterseniz bu karoları da silebiliyormuşsunuz. Artık yeni bir eşya gelecekmiş. Hotel Modok'un hediyelik eşya dükkanından takas edebileceğiniz altın paraları kazanma görevini tamamlayın. Yani aslında ki bu ayki gelecek olan ikinci etkinliğin asıl görevi altın para kazanmak arkadaşlar. Bu altın paraları kazanacağız ve büyük ihtimalle bize yeni bir tane mağazada yer sunacaklar. Oradan altın paraları harcayarak bazı eşyalar alacağız. Bakalım ne eşyaları varmış, onları da bir görelim. Doktor Modok'un sınıf kullanımı solo etkinlikleri gelmiş. Doktor Modok belirli günlerde belirli sınıfları kullanmanız için size meydan okur. Yani bu günlük görevler geliyor yani şu anda da geliyor. Hani birilerini falan bulmaya çalışıyoruz, soru tokatlıyoruz. Onun gibi arkadaşlar günlük görevler gelecek. Bonus puan kazanmak için günün belirli bir şampiyonuyla dövüş kazanın ve Doktor Adası Modok'un görevlerinin görevlerinde günün sınıfını kullanarak daha fazla puan kazanın. Yani daha fazla puan arkadaşlar size daha fazla altın para getirecek ve bu sayede mağazadan çok daha fazla şey alacağız. Sıralama ödülü yokmuş ancak Hotel Modok mağazasında harcamak için daha fazla altın para kazanacaksınız. Ve bir de Modok sözleşmesi varmış. Ona bakalım.
on üç tane özel hedefler ay boyunca rastgele zamanlarda ortaya çıkacak. Özel amaçla listelenen şampiyonları bulup yenerek bu sözleşme yine, yine bir karakter bulacağız abi. Yine karakter bularak yine altın para toplayacağız. Ve o görevleri yapacağız. Ve Otel Modok arkadaşlar dükkanı. Artık tüm bu altın paraları topladığınıza göre bunları harcayabileceğiniz bir yere ihtiyacınız var demişler. Şanslıyız, Modok, Hotel Modok hediyelik eşya mağazasını yeniden açtı. Burada tüm bu altın paraları katalizörlere çevirebiliyoruz. Yani ne olabilir? T bir, T iki, T üç, T dört, T beş veya S bir, S iki, S üç ve S dört, S beş vereceğini pek düşünmüyorum. Ee, seviye yükseltme eşyaları, işte ne var mesela bunların dışında? Yani alfalar olabilir. Alfa katalizörleri. Belki R bir, R iki, R üç, R dört atma taşları da olabilir bir ihtimal. İksirler yani sağlık potları ve diriltmeler de var arkadaşlar. Diriltmeler önemli. Özellikle bireysel bazdaki olan diriltmeleri tavsiye edebilirim. Yine ödüller geldiği zaman bir bakacağız inşallah. Çünkü bu bireysel bazdaki diriltmeler mesela yeni gel, mesela macera bitireceksiniz. Ama elinizde eş, hani kredi kasıyoruz ya, kredileri neye kullanıyoruz biz? Diriltmelere, sağlık potlarına. Burada gördüğünüz iksirler ve diriltmeler de arkadaşlar buradan alabilirsiniz. Böylece maceraları tamamlayabilirsiniz. Eğer çok güzel bir şey gelirse normalin üstünde ben de alırım. En azından yedinci sahne geldiği zaman orada kullanırım. Gibi zorlu içeriklerle başı, belki ittifak savaşı için de gelir. Yani ittifak savaşı iksirleri de gelebilir, diriltmeleri de gelebilir. Yine işimizi görür. Gibi zorlu içeriklerle başa çıkmanıza yardımcı olacak eşyalar veya uyanış mücevherleri arkadaşlar. üç yıldız, dört yıldız, beş yıldız uyandırma cevherleri de gelebilir veya imza taşları. Bilmiyorum altı yıldız imza taşı gelir mi ama beş yıldız imza taşları mutlaka gelecektir. Yine prestij kasmak isteyen arkadaşlar için veya hero'larını uyandırıp özellikle Egan, Egan'ın uyanması labirentler için çok önemli gibi eşyaları da bulabileceğiz arkadaşlar. Ödüller de belli olmuş ufak ufak ama tabi tam ayrıntısı henüz yok. İttifak Savaşı biletleri söylemiştik bunu arkadaşlar. İttifak Savaşlarındaki bağış olayı kalktı. Artık bağış yerine ittifak bileti alınacak. Ee, ittifak yani D beşte D beş açarken artık bağış falan yapmaya gerek yok. Beleş olacak. D altı ve D yediler arkadaşlar belli bir bağış sistemi. Onların da bağış oranı biraz düşürülmüş. Güzel olmuş. Zaten bundan önce haberini yapmıştım. Bu da şunun işareti arkadaşlar. D altı, D beşte bağışlar kalkıyorsa, D altı ve D yedide bağış oranları düşüyorsa bilin ki D sekizin gelmesi yakındır arkadaşlar. Artık sekizinci seviye ittifak macerasının eli kulağındadır arkadaşlar. Gelmek üzeredir. Bunun dışında hata düzeltmeleri var. Bunları okumayacağım. Ama isterseniz durdurup arkadaşlar siz kendiniz bakabilirsiniz. Annulus, Clairvoyant, G doksan dokuz, Ördek Howard, Alev Adam, Hyperion gibi. İşte Kıyamet Günü sinerjisi varmış Clairvoyant'la Ghost Rider'ın. mister Fantastic, Bilimsel Deney sinerjisi, işte Yüce Büyücü, Sonra zayıflıkla ilgili, Wolverine X ile ilgili, yine Wolverine X ile ilgili bazı eski şampiyonlara karşı beş hitlik kombonun ardından siperin zamanlamasıyla ilgili bir sorun da düzeltildi diye düzeltme yapılmış. Toparlayacak olursak arkadaşlar bir tane aylık macera geliyor. Onun dışında yanında ikinci bir yine etkinlik macerası geliyor. Ee, bu ikinci etkinlik macerasında arkadaşlar birçok görev gelecek. Gerek etkinliğe gireceksiniz, gerek solo görevleri. Oradan altın para toplayacağız ve altın parayla arkadaşlar yeni bir mağaza açılacak. Bu mağazadan ödüller alacağız. Şöyle bir güzelliği var. Yani şu anda var olan etkinlik şans faktörü vardı. O yüzden can sıkıcı olabiliyordu. Hatta adam on beş K'lık kristale gidiyor, gurut açıyor abi. Böyle bir sıkıntı vardı. Ama bu seferkinde bu sıkıntı yok. Tekrardan düzeltiyorlar belli ki. Mağazadan arkadaşlar istediğiniz ödülleri alabileceksiniz. Yani bu seferki ikinci etkinliği bence çok daha güzel bir hale getirmişler arkadaşlar gibi görünüyor. Bilmem siz ne dersiniz? Sizler de düşüncenizi videonun altına yorum olarak yazabilirsiniz arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hepiniz Allah'a emanetsiniz. Görüşmek üzere.